Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yarısı su dolu olan bir bardağı yakarsak ne olacağını test edeceğiz. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler: yarısı su dolu olan bir bardak, çakmak, ama biz e, erince elimize yapışmasın diye şöyle bir düzenek hazırladık. Alta da alüminyum koyduk masaya yapışmasın diye. Deneyimizin yapılışına başlayalım. İlk önce şu pamuğu, gördüğünüz pamuğu yakacağız. Daha sonra bardağın boş olan kısmından başlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bardağın su dolu olan kısmına gelince yanmayı bıraktım. Bunun sebebi ise bardağın boş olan kısmı, bardağın boş olan kısmında enerji tutuşma noktasına gelince plastik bardağı eritir ve yakar. Ama su, su tarafına gelince de su tarafından soğurulur. Daha sonraki deneylerde görüşmek üzere, hoşça kalın.